Hak budur. Allah'ın kitabıdır, Kur'an'dır. Bunu ne kadar duyurabildik? Duyurduk mu ki insanları sağcı solcu diye? Duyurduk mu ki kafir, münafık, mümin diye sınıflara ayırıyoruz? Duyurduk mu ki iyi, kötü diye sınıflara ayırıyoruz? Ben duyurduğumuz kanaatinde değilim. Biz maalesef bir keşmekeş içerisinde bu dini dinledik. Sloganlarla, şekilciliklerle sürekli gözümüzün önü perdelendi. Kalbimize ilahi mesajın o latafeti nüfuz etmedi. Etmediği için de haklılığımız henüz daha görünmedi. Bilmiyor millet bizim neye davet ettiğimizi. Düşünebiliyor musunuz şu anda içinde bulunduğumuz hali? İslami camia yüzlerce parçaya bölünmüş. Kim doğruyu söyler, kim yanlışı söyler belli değil. Bu karmaşa içerisinde biz nasıl insanları hemen bir çırpıda damgalarla bir yere oturturuz? Bunların hepsi yanlış şeyler. İlk on yıl değil sadece yirmi üç yıl boyunca Muhammed Aleyhisselam sabır azığını elinden bırakmadı. Hep iyilikle baktı. Hazreti Nuh dokuz yüz elli yıl bunu yaşadı. Peki sonradan bir bedduası var. Rabbi la tezar alel ardı minel kafirine deyyara. Ya Rabbi yeryüzünde yürüyen bir tek kafir bırakma bedduası var. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın. Bu beddua ne zaman biliyor musunuz? Ey Nuh, artık kavmin sana iman etmeyecek. Gemin hareket almak üzere. Senin geride bıraktığın hiçbir insan sana mümin olarak dönmeyecek dediği an Rabbi la tezar diyor. Kafir olarak yaşayacaklarsa bari müminlere zarar vermesinler.